Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Dolar elde tutanlar için biraz tabii çok iyi olmaları şu an için gözükmüyor. Maalesef nur topu gibi bir e, yedi elliyi desteğini kırıp aşağı doğru geçiş durumumuz söz konusu oldu. Şu an nur topu gibi yeni bir desteğimiz oldu. O da yedi kırk. Onun kırılması halinde daha da aşağı sarkmalar görülebilir. Ancak yarın bakacağız, bir tepki e, olup dolarizasyon gerçekleşip tekrar bir yedi elli üzerine çıkma deneyimi olacak mı doların? Bunu göreceğiz. Tabii nur topu gibi bir de e, asgari ücretimiz oldu. iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruşu da var. Alan insanlar güle güle kullansınlar, harcasınlar. Bu zamanda bu parayı nasıl yetiştirecekler bilmiyorum. Dolar kurunu buraya çekmekten başka bir şans, bir çare yoktu aslında bakarsanız. Yani düşünün, biliyor musunuz? Dolar sekiz buçuk dokuz lirayken siz asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira veriyorsunuz. Böyle bir şey mümkün değildi. Ne yapıp edip dolar aşağı tarafa çekilmeliydi. Bu e, yurt dışından her türlü taviz vererek yabancı yatırımcı çekmekle de olsa bile, bakanımız, Bakan Bey'in değiştirilmesi bile olsa bile, yurt dışındaki yabancı yatırımcılara bizim yurt e, iş gücümüz çok düşük, buraya gelin yatırım yapın. İş gücü yani iş, iş sahiplerine de biraz aşağılanmış gibi oluyor. Aslına bakarsanız işte e, Türkiye'deki bir işçinin saatlik ücreti beş dolarken Almanya'daki kırk yedi dolar, kırk sekiz dolar, gelin burada iş yapın. Yani Türkiye'deki iş gücümüzün, işçilerimizin az kazanması bizim övünülecek bir meselemiz değil ki. Keşke daha yüksek paralar alsalar ve bu şekilde yatırımcıya bu şekilde seslenilmese diyorum. Allah işçilere yardım etsin yani her şeyin, yani ayçiçek yağından tutun da kuru fasulye, yumurta yüzde yetmiş iki zamlanmış. E bunlara bakarak yani bu işçilerin e, bu fiyatı nasıl e, geçim sağlayacaklarını aslında çok da fazla bilmek mümkün değil. Allah yardımcılar olsun diyorum. Nur topu gibi konumuza dönersek bir desteğimiz oldu yedi kırk. Yani ne yapıp edip Rahip Brunson krizini hatırlamaya doğru götürüyor bizi. Orada e, iki liralık bir düşüş olmuştu. E, burada sekiz elliden e, yedi ellilere, yedi kırklara kadar düştü. bir kuruş, bir lira oldu. bir liranın altına da gidecek mi diye artık bizi korkutmaya başladı. Bu bir iki gün salı ve çarşamba günü doların vereceği tepki çok önem arz edecek. Bunu çok fazla kimse bildiğini düşünmüyorum. Yani dolar bir lira alttan toplayıp da veya Merkez Bankası alıp da tekrar bunu yedi elliye atar mı? Dediğim gibi her şey yeni yıla kenetlenmiş, yeni yıldan yeni yılda beklentiler üzerinde kenetlenmiş diye düşünüyorum. Bu kadar düşük olmaması gerekiyor. Bir yerde toparlanması gerekiyor. Asgari ücret de açıklandı. Aslına bakarsanız yedi ellinin altına pek sarkmaz gibi düşünüyordum ama e, şu an yani yapacak bir şey yok. yedi kırk birlerde falan gez-, ge-, görünüyor. yedi kırkı artık kesmemesi, aşağı doğru düşmemesi gerekiyor. Düşerse olumsuz sonuçlar doğurabilir. Sizler için bir takım haberler arkadaşlar toplamıştım. Onu bir göstermek istiyorum. Ee, şunu aslında en sona bırakayım da. Gün içinde tabii resimler çekiyorum. Kendi baktığım indikatörlerde. yedi elli iki idi. Bunu kırabilir mi diye düşünmüştüm. YouTube'a da yayın olarak paylaştım. Twitter'a da attım. Maalesef düştü. yedi elliye düştü. Altına da geldi. Ee, dediğim gibi salı ve çarşamba önemli. Artık yedi kırkının altına inmemesi gerekiyor. yedi otuzlara falan gelmemesi gerekiyor. Gelirse bir miktar daha aşağı sarkmalar görülebilir diye düşünüyorum. Yani dolar maalesef dolar zede ettiler insanları diye diyebilirim. Yani bir katakulleye geldi. Bir tiyatro oynandı. Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Hiç yine bir e, Ali Cengiz oyunu bir sihirbazlıkla e, dolar tekrar buralarda elinde tutanlar için kötü oldu. Aslında YouTube'da bir anket yapmıştım. dört yüz yetmiş kişi katıldı bu ankete. Sizce dolar yedi ellinin altına düşer mi diye. Evet düşer diyenlerin oranı yüzde yirmi idi. Hayır düşmez diyenlerin oranı yüzde yetmiş üçtü. yedi liranın altına da düşebilir diyen bir kesim yüzde yedi. Artık o kadar da olmaması gerekir diye düşünüyorum. Trump nihayet destek paketini o gün gece, dün gece imzaladı. İmzaladı da ne oldu? Yani ons altın kısmi bir yükseliş yaptı. Gram altın da kısmi bir yükseliş yaptı. dört yüz altmış lira falan, dört yüz altmış bir, dört yüz altmış iki lira falan geldi. Sonra tekrardan aşağı çekildi. Ne oluyor bilemiyorum. Yani artık anlayabilen de varsa gelsin o şey yapsın. Ama ben Ocak'ta altın, altının, gram altının beş yüz lirayı geçeceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Benim kendi öngörüm bu. Bence en dip seviyeleri buldu ve yatırım tavsiyesi olmadan bana göre bir alım fırsatı. Artık bu fiyatları bana göre altında bulmak çok zor olacak diye düşünüyorum. Kendi kanım böyle. Şu an böyle gözüktüğüne bakmayın gram altını falan. İşte bu Bitcoin'i kaçırdık. Şöyle söylemek istiyorum. Bu Bitcoin'in açmamın sebebi şu. Arkadaşlar büyük adamlar, büyük para sahipleri şu an Bitcoin'den para kazanıyor.
Parası olan insanlar şimdi burayı e, refüze ediyor. Ve Bitcoin'i yirmi sekiz bin dolarlara kadar çıkardılar. Buradan karlarını alıp başka yerlere adım atmalarını beklemek lazım. Artık borsaya mı olur, altına mı olur, gümüşe mi olur, platine mi olur, tekrar dolara mı olur? Bunları beklemek lazım arkadaşlar. Büyükler adım atmadıkça küçüklerin yaptığı şey bir sinek vızıltısından ibaret oluyor maalesef. Büyük yatırım bankalar, büyük ağalar, büyük bankerler şu an Bitcoin'e. Küçüklerden de, küçük yatırımcıların da birçoğu Bitcoin'in gazına geldiler. Aman dikkat etsinler, kiriz silkelenmesi olmasın. Çünkü şiştikçe şişti burası da. Öngörülemiyor. Yani tarihin gördüğü en yüksek seviyeye geldi. Artık teknik analiz falan burayı tutmuyor. Yani çünkü geçmişi göremiyorsun. Daha öyle bir olay gerçekleşmemiş Bitcoin'de. yirmi sekiz bin dolarlara kadar geldiği olmamış. Bir silkeleme olayı olmasın, aman dikkatli olun diye sizlere uyarmak istiyorum. E, kripto sahipleri, para sahipleri için bunu söyleyebilirim. Altına benzemesin, dolara benzemesin. Çünkü <laughs> bunda onlardan bir eksiği yok yani. Bu da bir yatırım aracı. En azından altın altın yani. Sonuçta diyorsun. Burada bir zengin olma fırsatını kaçırdığımızı biliyorum. Ama nereden bilecektik ki biz eski kafalar? Yani bakın ilk Bitcoin çıktığında üç Ocak iki bin dokuzda piyasaya çıktığında iki bin dokuzda, yani bundan on bir yıl önce bir Bitcoin ee, dört yüz kırk altı dolarmış. dört yüz kırk altı dolar. Aradan geçen on bir yıldan sonra yirmi yedi bin yüz elli dolar, yirmi sekiz bin dolar şu an. Yani kaç katı siz hesap edin. elli altı mı? elli yedi elli sekiz katı. Yani o zaman sizin bir yüz milyar paranız var da koydu olsaydı şu an altı trilyon para ediyordu. E nereden bilesin ki yani? İşte insanlar diyor ki ben koyarım çıkmaz düşer. İşte bir taraftan bir şekilde de bu yatırım aracı seçmemek lazım, bakmak lazım. O zaman bizi de uyarmışlardı ama olmadı. İnanılmaz bir rakam yani. Kripto paraları alıp biraz bir kenara sepette yatırım tavsiyesi olmadan bir kenara koymak lazım. Nereden alacağız derseniz de aşağıda Bitlo'nun referans linki var, ben de onu söyleyeyim. O şekilde alabilirsiniz. Arkadaşlar dolar üzerine gerçekten müthiş oyunlar oynandı. Bu bana göre şey de bunun bir parçasıydı. Yani bu asgari ücret verilecek olan zamlar, şunlar bunlar, bunu ayarlayabilmek için, yani düşük verebilmek için başka da çare yoktu. Doları mutlak indirmek gerekiyordu. Boy-, boynunu kırmak gerekiyordu. Yani bir zincir takılmış bir köle gibi şu an dolar elde tutuluyor. Ama bunun da tabii ki intikamı fena olabilir. Yani her şeyin bir geri dönüşü vardır. Bir return'ü vardır her şeyin. Bu da bu kadar oynanan bu dolar, bu kadar baskı altında tutulan, bir zaman dolar zerk ederek, bir zaman faiz artırarak, Değişik değişik şeylerle yatırımcıyı da yukarıdan aslında birazcık mağdur ederek bir anda faiz o kadar arttırıldı. Yabancı yatırımcı işte bir şey, ilişkiler, iletişimler falan filan şu bu derken doları tekrar bir, bir buçuk lira aşağı aldılar. Şu an elinde olanlar da tabii ki çıkamıyorlar. Çıksalar çünkü zarardalar. Yatırım tavsiyesi olmadan ben olsam çıkmam yani dayanacak gücüm varsa dururum. Bunun mutlaka tekrar geri dönüşü de olacaktır yani. Bunlar böyle gelir gider çıkar iner gider gelir. Ancak işte bir enteresan bir şey gerçekleşti. yedi ellinin altına maalesef indi. Şimdi soru yedi kırk desteği. yedi kırk desteğini çizmiştim. Tekrardan silindi mi ne yaptı? yedi kırk desteğini arkadaşlar altına inip inmeyeceği yönünde bir, bir düşünce hasıl oldu. yedi kırkın altına inmemesi gerekiyor. Yarın en önemli gözlem noktamız bu olacak. Tabii bütün görseller fena halde aşağı inişi göstermekte. Bu bir yerde durulur mu? yedi elliye tekrar çıkar mı? Ee, bakalım yani göreceğiz. Yani artık piyasa ne şekilde nasıl yorumlanacağını artık insan kestiremiyor. Yani o kadar çok olan şey, biten şey oldu ama bir dolar bu hallerde sürünüyor. E, gerçek değeri bu mu bilmiyorum. Belki de buysa bile Türk lirasının gerçek değeri o mu? Enflasyon ve ekonomik hani zamlar gerçekten öyle mi? Bilemiyorum. Yani buradan dolar alınır mı? Bana göre şu an riskli. Yani yatırım tavsiye olmadan riskli. Çünkü Rahip Brunson krizinde de iki liraya kadar aşağı doğru sarkmıştı. iki liraya kadar sarkmıştı. Şu an henüz daha tam iki lira olmadı. iki lira olabilmesi için biraz daha aşağı inmesi gerekiyor. Aynı senaryo gibi sanki. Bence beklenmeli. Elinde dolar tutanlar da artık birazcık bir parça bekleyecekler yani başka bunun bir yolu yok. Demek ki dokuz lira, on lira, on beş lira olanları çok da fazla yani yine dinlemek lazım ama son kararı siz vereceksiniz. Çok fazla pompalamamak gerekiyor. İnsanları çok fazla galyana getirmemek gerekiyor. Biraz mantıklı bakmak gerekiyor değil mi arkadaşlar? Sanki öyle bakıyorum. Ons altın biraz daha iyimserim. Teşvik paketi açıklandı. Daha çok ben bir şeyleri bekliyordum. Yine de olabilir. Şu Ichimoku bulutunun üst çeperini bir ara delmeye doğru gitti. Her an delebilir. Biraz daha kalınlaştı ama bulut çeperi şuradan delseydi daha iyiydi. bin sekiz yüz yetmiş sekiz dolarlarda falan. Gram altını şu an bu ayakta tutuyor. Maalesef sağ motoru arızalı. Dolar bahsi şu an için kapalı gözüküyor. Ben gram altını sağdan soldan araştırdığım kadarıyla da bazı kuyumcular, işte bazı bu işle uğraşanlar, altın işiyle uğraşanlar, kuyumcular, kuyumcular odası Ocak'ta beş yüz yetmiş lira bekliyorlar. E bakalım bu gerçekleşecek mi? Ben de beş yüzün üzerine gidebileceğine doğru öngörüyorum. Ama bu benim için sadece bir yatırım, bir öngörüsü, bir tavsiye falan değil. Kimseye al, sat, tut diyemem. Elinde gram altını bulunla, bulunan, bulunanlar için e, satmak şu an için çok fazla mantıklı gözükmemekte. Şu doları gözümüz önünden çekelim arkadaşlar ya.
Baktıkça insan gerçekten hani bazıları yorum yazmış videonun altına. Dolar beni hasta etti diye. Eder arkadaş. Yani üç kuruş bir param var. Koyuyorsun ki paranın değeri kaybolmasın diye. E biraz da para kazanan diye. Yani ayıp mı arkadaş? Herkes para kazanıyor da. Yani niye o adam da kazanmasın ki? Haks, yani niye hakkı yok mu buna yani? Parası değerlensin istemez mi bir insan? Bir anda geldi arkadaş şuradan aldı. Hiç haberi bile yoktu. Ne olup ne biteceğinden bir baktı tak diye buralara indi. Satamadı elinde kaldı. Satamadı elinde kaldı. En son işte yedi ellilerinde altına maalesef desteğinin altına indi. Şu an yedi kırkların altına inmemesi gerekiyor. yedi otuzlara falan inerse, yedi yirmilere gelirse daha da aşağı sarkma potansiyeli bulunuyor. Çünkü dokuz günlük ortalaması, yirmi günlük ortalaması elli ve yüzün bayağı bir altına doğru kesmiş gözüküyor. Çok hayırlı gözükmüyor dolar. Ne almak için, ne satmak için, ne de tutmak için çok e, verimli ve olumlu gözükmüyor. Dolar e, nasıl diyeyim ki sarhoş gibi yani. Kendinde de değil. Ama e, bunun da günü gelecektir, return olacaktır mutlaka ama ne zaman işte orası önemli. Ons altından dediğim gibi biraz daha ümitliyim. E, Biden geldiğinde yine teşvikleri açıklayacaktır. Nedense bu e, şeyinin ben mi acaba yaptım onu o şekilde? Ya tabii ben kaydırmışım şöyle. E, alt kanala doğru yaklaştı ama yine çıkış trendi içerisinde bin sekiz yüz ellinin üstünde yakın bir zamanda ve bin dokuz yüz otuz dolarları falan tahmin ediyorum. Bunu da gram altına yansıyacağını tahmin ediyorum. Altın tarafında aslında bir sıkıntı yok. Altın e, güvenli yatırım aracı. Şu an sadece ben paranın büyük bir bölümünün bana göre Bitcoin'e gittiğini düşünüyorum. Yani insanlarda bir Bitcoin çılgınlığı, Bitcoin manyaklığı oluştu. Yerli yabancı herkes de yani. Müthiş bir saldırıyorlar şu an Bitcoin'e falan. Kar eden ediyor şu an ve karın büyüğünü e, parasını çekip aldığı zaman görecek. Ama orada da arkadaşlar terse kalmasın, düşmesin diye de uyarmak boynumun borcu. Gram altın tabi bu aralarda biraz daha aşağı indi. O da doların inişi nedeniyle oldu. Dolar bir on, on lira, on kuruş indi. E, dolar dolardan da tabi fiyatlanan bir e, gram altın görüyoruz. Ortalamada yirmi günlük ortalama elli ve yüz günlük ortalamanın aşağısına geldi. Şu an için bir iniş pozisyonunu potansiyeli görülüyor. Dediğim gibi artık ocağı, ocağın sonunu beklemekten başka bir çare yok. Elde eğer yükseklerden gram altın alan varsa satmak için ideal yerler değil bana göre. Beklenmesi gerekiyor. Alım için aslında uygun yerler. Şurada bir desteği var dört yüz kırklarda falan. E, oralarda daha değil gerçi dört yüz kırk yedilerde falan şu an. Bugün gün içinde dört yüz altmışlara kadar falan da gördü. Yani bir anlayabilen varsa gelsin anlatsın. <clears throat> Teşvik teşvik deniyordu.
Teşvik geldi. E, yine altında bir şey yok. Büyükler bir şeyi bekliyor demek ki. Demek lazım. Ocağı beklemek lazım. Artık yeni yıl sonlanmak üzere. Yani Allah e, sabır <laughs> sabır versin yani. Elde özellikle çok tutan arkadaşlar için söylüyorum. Ama zaman zaman işte sabır ve zamanla alakalı bir şey. Euro'ya bakıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Euro'da da bir düşme oldu. Ee, bu para birimlerinde niye böyle bir düşüşler oluyor? Anlayabilmek mümkün değil. Altın değer kazandığı için mi acaba düşüş? Bakın o çektiğimiz e, desteğin de altına bu da geldi. Göstergeler de artık aşırı satım bölgelerinde. Bunun bir, bir yerde kendini düzeltmesi gerekiyor artık. Yani iniş trendinde yapacak bir şey yok. Bu paralelin üstüne kendine atması gerekiyordu. Bana göre e, bütün her şey, e, bütün emtialar ve bütün döviz çiftleri yeni yılı bekliyor. Başka bir aklıma söylenebilecek hiçbir mantıklı bir şey gerçekten gelmiyor. Gümüşe bakalım. Gümüş e, nispeten daha iyi bir görünüşte olduğunu görebiliyorsunuz. Ortalamaların üstünde seyreden mumlar görüyorsunuz. Şu an yirmi altı dolar seviyelerinde e, gümüş onsu gayet iyi. Bu otuz dolara kadar yolu var diye ben görüyorum. Çıkış trendinde hiçbir problem gözükmüyor. Bununla ilgili bana göre gümüş, gram gümüşte buna göre yükseliş içinde biraz olması gerekiyor derken şöyle bakıyorum. Yani az da olsa bir yükselişte kapatmış ama istenilen seviyelerde değil. Yani sanki stop etmiş, park etmiş tırları görüyorsunuz. Hani bunları yıllar yılı izlemesek diyeceğiz ki yılan bunlara kurşun sıkmışlar, beyinlerine öldürmüşler. Birileri bunlara ilaç vermiş, aptallaştırmış, uyuşturucu vermiş, uyutmuş. Böyle anormal bir tutum var. Değişik piyasada dengesiz dengesiz işler oluyor. Ee, bana göre, benim düşünceme göre yarın e, doları beklemek lazım. yedi kırkın altına inip inmeyeceğini. Size göre iner mi? Bir yazı verin lütfen video altına. İner mi? Bunun sebeplerini siz neye bağlıyorsunuz? Siz de birçok haberden, birçok kaynaktan izlemliyorsunuz. Mesela Trump teşviği imzaladı da ne oldu? Hani bir Trump teşvikle beraber altın artacaktı diyorduk, şu diyorduk, bu diyorduk. Bütün piyasa genelde böyleydi. Niye bu durağanlık var? Yıl sonuna mı bağlıyorsunuz siz de? Ee, yeni yılda ne olur? Doların inişi daha çok inecek midir? Gram altın siz Ocak'ta ne bekliyorsunuz? Ben şahsen ocağın sonunda beş yüzün üstü bir rakam bekliyorum yani. Alım için iyi, iyi fırsatlar olduğunu düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan bu şekilde bakıyorum, yaklaşıyorum. Bu videoda böyle. Allah sabır versin elinde dolar altın tutanlara. Ee, umarım gelir. Her gecenin bir gündüzü de vardır. Her gündüzün bir gecesi de vardır. Hiçbir mum sonsuza kadar uzamaz. Hiçbir mum sonsuza kadar da aşağı inmez. Bekleyip göreceğiz. Beklemek en büyük erdemdir ve biz bu erdemi göstereceğiz.
E, beklemek en büyük erdemdir. Ben de sizin abone olmanızı bekliyorum. <laughs> Öyle bekliyorum. Beni izleyenlere büyük bir çoğunluğu yüzde sekseni abone olmayan insanlar izliyorlar. Hepsine saygı sevgi sunuyorum. Bir abonelik sağlarlarsa bizim de video çekme isteğimizi artırırlar ve onlar için daha derin araştırmalar yapabiliriz. Daha çok haber kaynakları araştırabiliriz. Hepinize sevgi saygı. Hoşça kalın, var olun.